Old crows watching from above. I pair that moonshine in my truck. Old Tommy's coming from behind, and I'm lawless. Them got me by the tail. I get my threats here in the mail. Boy, I'd rather be in jail. Oh Lord, what it takes to be a middleman. Oh Lord, they could change your I be damned.
Herkese selamlar. Arkadaşlar, Efes'e geldik. 5 yıl sıra bekledik. Şimdi girdik. Bakın o kadar kalabalık ki bu saatte bile saat 9. Bakın. Şöyle ve hala aşırı sıra var. Nasıl arkadaşlar? Genel bir <laughs> yer bayağı.
Bize o parayı verdikten sonra sokmama ihtimalleri yok bu arada içeri.
Evet. Saat 9.
Vallahi sokma ihtimali var.
9.30 son giriş.
Şimdi gene kavga etse
Aa, ortalığı yakarız. Bu ne be? <laughs> Bu ne kalabalık. Burada asla girerken sıra beklemeyin. Çünkü herkes uygulamayı kurmaya çalışıyor müze kartı. Ondan 60 liraya kart alıyorsunuz, direkt geçiyorsunuz. Hemen sizin hazırsa sağdan geçin. Yani sıraya gerek kalmıyor. Değil mi? Hı hı. Hı hı. Modernleştirmişler. Bu kadar modernleştirmeye ne gerek vardı? Ne anlamı kaldı buranın?
Lahitleri. İnsanlar aşırı ter kokuyor.
Ne?
Evet, çok kötüydü. Bir de Halil orada bir şeyler okuyor.
Şöyle, şöyle de gidiş.
Çok büyük herhalde burası ya.
Genel yani şehir. Şu anda yukarı doğru çıkıyoruz.
Girerken IQ testi yapılsın diyorum. Gencim.
Katılıyorum. Aynen, büyük tiyatroya doğru gidiyoruz. Okuduk geldik. Ay kayıyor bir de yerler. Sakın.
Fotoğrafını çek, biz okuyacağız.
<laughs> Biz bitince bakacağız buraya. Çarşı neredeydi? Evet, kapanmış çünkü. Böyle.
If they expect the
Böyle bir
Evet, çok güzel hem de.
Gidemiyoruz ama.
Evet.
Aa, ne anlamı var?
<laughs>
Sen Efes olduğu için fiyatını kapat.
Kombine bak. <laughs> Geldi yere bak.
Varmış, ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum ha.
Ne bu?
Derhis.
Aa, ısı geliyor no. Sıcak. Yuh.
Sanırım buradan su taşıyorlardı.
Hayvan gibi sıcak.
Aa, dur. Yok yok, siz çekilin.
Aa, harika burası burayı.
Çok iyi. Bu best photo spot. Burada çekilin. Şuraya karşı.
Aşkım bana gömleğimi verebilirsin, yük olmasın sana, biz gidiyoruz.
Biz fotoğraflara çekildik. Gidiyoruz. Bizi gizli bir yere götürüyormuşuz şurada. Ay Halil dur.
Hadi gel.
Şurada. Nerede? Bir dakika. Evet, gizli yer neresi Halil? Halil, gizli yer neresi?
Şu içine kafanı.
Şunun içine bakacağız bir dakika.
Bakabilir miyim? Yani bir bok olduğu gözükmüyor aslında.
Bakın.
Yok.
Bu da karşıdan görünümü. Şurası ne lan?
Orayı hakikaten kapatmışlar burayı.
Kapalı bir yer var.
Ama yürüyorlar, kapalı değil.
Bakın göstereceğim. Aynen göreceğiz.
Orası belki de güneş almasın diye o şekilde korunuyor.
Evet bakalım.
Belki mozaikler olabilir orada. Keşke.
Kapalı olan yerde şöyle biraz içini çekmeye çalışacağım.
Şuradan gösterebilirsin.
Şu an kapalı, giremiyoruz.
Şuradan. Sok.
Bakın böyle. Bunlar herhalde güneşten zarar görmesin diye falan olabilir.
Yamaç evler varmış.
Evet bakın. Şöyle yazıyor. Durdurup bakın.
Buraya gelenlerin %5'i kültürlenmek, %95'i de fotoğraf çekilmek amacıyla geliyor.
Biz her ikisi de için.
Biz her iki kategoride de yer alıyoruz.
Her kategorideyiz.
Şimdi bunların içinden sular geçiyor. Bunlar kırmızı tuğladan yapılıyor. İç içe geçiyor böyle, tamam mı? Böyle. Ve bu kilometrelerce uzuyor. Anladın mı?
Sizin yazlığa kadar Rümeysa.
Burası. Evet.
Heh.
Evet. Burası Helenistik dönemde kurulmuş Efes Antik Kenti. Tamam mı? Milattan önce 3. yüzyıl, 2. yüzyıl, 1. yüzyıl o zamanlarda
M.Ö.
işte inşa edilmiş krallık kenti.
Yapılmış ya hani genel.
Neticede burası Böyle bir külliye mi diyelim? Evet, diyebiliriz sanırım.
Yani burada şey mi, pazarlar falan mı varmış yani?
Antik tiyatrolar var, çarşılar, pazarlar, işte yerleşim merkezleri, ne diyeyim, delhizler, işte kanallar ve bilumum heykeller ve dahası uzun uzun sütunlar.
Dehlizler var aşağıda.
Bunlar ya sütun ne kadar uzunsa o kadar şaşayı belirtiyor, tamam mı? O yüzden uzun yapıyorlar bu yapıları özellikle.
Hı. Bakın bayağı güzel vibing. Chilling ediyoruz artık, yavaş yavaş çıkma zamanı.
Bir daha
Şimdi benim bu müze kartı için bütün İstanbul'daki müzelere gitmem gerekiyor abi. Kullanmam lazım o 60 lirayı, anladın mı?
farklı yok.
Arkadaşlar burası sabah asla çekilmez o sıcakta.
O yüzden durup müze kartı alıyorlar oradan para vermiyorlar.
Bence akşam böyle gelmek çok güzel ve ışık falan, ışıklandırmalar da çok hoş bence. Yaz sıcağında olmaz. Kavga var.
Oha abi, şaka mı?
İnsanları almıyorlar çünkü saat 10 yani 10.30'da kapanıyor.
Kadınlar çığlık çığlığa.